0.
Sahasında Çetinkaya'yı konuk ediyor. Karşılaşmaya ev sahibi Çanakkale vuruşu başlandı. Kayhan'la gelişen Çetinkaya atağı. Savunma, havalanan top. Kafa vuruşu topu ağlara gidiyor. Kayhan'ın kafa golüyle Çetinkaya 1-0 öne geçiyor Çanakkale karşısında. Dakikalar 13'ü gösterirken Cak'ın indirdiği top Kayhan'ın kafa vuruşunda kaleci Ender mağlup ediyor bu pozisyonda. Çetinkaya 1-0'lık üstünlük yakalıyor. Bu yıl Süper Lig'de ilk kez mücadele eden Çanakkale kendi sahasında Çetinkaya'yı ağırlıyor. Oruç'un vuruşunda top bir kez daha ağlara gidiyor. Dakika 16, Oruç'la Çetinkaya 2-0'lık üstünlük yakalıyor. Oyuna iyi başlayamıyor ev sahibi Çanakkale. Çetinkaya üst üste gollerle bir anda 2-0'lık üstünlük yakalıyor. Çanakkale atağı sağ taraftan Hüseyin ceza sahasında gol pozisyonu. Mehmet Kasnak sonrasında savunma uzaklaştırıyor topu. Kayhan savunmasına yardım ediyor. Kayhan'la başlayan atak. Yapılan orta, Jack kafayla indiriyor. Kale sahasında savunma uzaklaştırıyor tehlikeyi. Gelişen atak, Mehmet Özkasnak'ın kaydettiği bu golle Çetinkaya farkı 3'e çıkarıyor. Bir anda ceza sahasında topu ağlara gönderen Mehmet farkı 3'e çıkarıyor 25. dakikada. İlk 25 dakikada gelen 3 gol adeta Çanakkale'yi bir anda farklı bir yenilgiye götürüyor. Çanakkale takımı daha sonra toparlanıyor. Hüseyin'le gelişen atak. Hüseyin ceza üzerinde kaleyi cephesine aldı. Vuruşunda top ağlara gidiyor. Dakika 44, gol Hüseyin. Çanakkale bu golle umutlanıyor. İlk yarının son dakikasında skor 3-1 oluyor. Çanakkale ilk yarının son saniyelerinde kaydettiği bu golle ikinci yarıya umutla başlamak istiyor. Orta alanda başlayan atak. Ceza sahası üzerinde gol pozisyonu. Savunma son anda topu dışarıya atıyor. Çanakkale takımı etkili geliyor. Bir vuruş kaleci Ahmet. İkinci yarıda etkili olan taraf bu kez ev sahibi Çanakkale. Hüseyin'in vuruşunda top üstten dışarıya gidiyor. Orta alanda başlayan atak. Hüseyin ceza sahasında savunma topu kornere atıyor. Çetinkaya atağı ceza sahası içerisinde Jack topu geriye çıkardı. Fadıl'ın vuruşu. Dönen top Jack, kale boş, son anda Serhan topu dışarıya atıyor. Çanakkale takımı gol için geliyor. Bir vuruş, top üst direğe çarpıp dışarıya çıkıyor.
Hüseyin ceza sahası içerisinde seken top gol pozisyonu topu ağlara gidiyor. Çanakkale farkı bir indiriyor 74. dakikada. İzliyorsunuz Hüseyin savunmadan seken top kale sahasında Talat topu ağlara göndererek farkı bir indiriyor. 74. dakikada Çanakkale umutlanıyor bu golle Çetinkaya karşısında. Çanakkale futbolcuların büyük sevinçleri var. Çetinkaya takımı Ahmet'le serbest kullandı. Kafa vuruşu üstten dışarıya gidiyor bu top. Fadıl'la gelişen atak. Jack'ın vuruşu kaleci Ender. Ender eliyle oyunu başlatıyor. Ceza sahasında son vuruş topu ağlara gidiyor. 90. dakika gol Meftun. Çanakkale beraberliği yakalıyor Çetinkaya karşısında. Ömer'in sürüklediği top kale sahasında Meftun topu ağlara göndererek Çanakkale'yi beraberliğe taşıyor. Büyük sevinç yaşıyor Çanakkale futbolcuları. 3-0 yenilgiden son dakikada beraberliği yakalıyor Çanakkale. Çetinkaya oyunu bırakmıyor. Uzatma dakikaları. 90+1 yapılan orta Jack uzak kale direkt dibinde topu ağlara gönderiyor. Jack'ın kaydettiği bu golle Çetinkaya 4-3 üstünü yakalıyor. Sol tarafta Ertan'ın uzak nokta yaptığı pası Jack kafayla ağlara göndererek Çetinkaya'yı 4-3 üstünlüğe taşıyor. Çanakkale adeta beraberliğe sevinemiyor. Çetinkaya 5. gol için geliyor. Fadıl vuruşunda seken top. Ceza sahası içerisinde Jack topu ağlara göndermekte zorlanmıyor. 90+3 artık karşılaşmada Çetinkaya 5-3 üstünlük yakalıyor. Çanakkale beraberliğe adeta sevinemiyor. Çetinkaya tecrübesini konuşturuyor. Uzatma dakikalarında bulduğu iki golle karşılaşmadan 5-3 galip ayrılıyor.